Amasya'da yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında 2 kişi hayatını kaybetti, 24 kişi yaralandı. Kaza Amasya-Çorum Karayolu Gökhöyük kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir'den Tokat'a giden Hakkı Tayfur'un kullandığı 60 BD 831 plakalı otobüs yağıştan dolayı kayganlaşan yolda devrildi. Olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
43 plaka. 43 numara. En alta düşmüştü.
Kazada ilk belirlemelere göre 2 kişi öldü, 24 kişi yaralandı. Kazada Ebru Özbilen Demirtaş olay yerinde, İkram Akçay ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. 24 yaralı ambulanslarla taşındıkları Sabuncuoğlu Şerafettin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Amasya Emniyet Müdürü Ali Kemal Kurt da kaza yerine gelerek bilgi aldı.